Kayda girdim. Hazır olduğunuzda buyurun.
Merhabalar, ben Doktor Erdem Sarı. Marmaris Yücelen Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Sizlere bugün tiroid hastalıklarından bahsedeceğim. Tiroid hastalıkları açıkçası benim en sevdiğim genel cerrahi konularındandır. Bu konuda tecrübem de oldukça fazladır. Tiroid hastalıkları da en sık görüleni coğrafyamızda tiroid hormon yetersizliğine sebep olan Hashimoto rahatsızlığıdır. Neye sebep olur? Tiroid bezinde kronik bir harabiyet, ara ara zehirli guatr ataklarıyla beraber uzun vadede tiroid hormon yetersizliği söz konusu olabilir. Ara ara tiroid hormonlarına baktırmakta fayda vardır. Eğer bunlar bakılmaz ise hasta uzun vadede kalp hastalıklarına kadar uzayan geniş bir yelpazede metabolik rahatsızlıklarla karşılaşması söz konusu olabilir. Tiroid nodüllerinden bahsedersek toplumda çok sık görülen bir rahatsızlıktır ama her nodül ameliyat gerektirmez. Bazı nodülleri izleriz, bazı nodüllerden biyopsi yapmak gerekir. Kendim bizzat bu biyopsileri yapmayı tercih ediyorum. Hastalarım, özellikle nodülü olan hastalarda eğer ki bir şüphe durumunda veya aşırı hormon sentezleyen nodüllerle karşılaşılması durumunda bu hastalarda ameliyat önerilebilir. Tiroid rahatsızlıkları da önemli olan tek başına bir ameliyat sürecini yönetmek değil, bunun mutlaka ameliyat öncesi süreci, ameliyat süreci ve ameliyat sonrasındaki devam süreci çok önemlidir ve bunu aynı doktor tarafından yapılmasının çok önemli olduğuna inanmaktayım. Ben yıllar önce yaptığım tiroid ameliyatlarını uyguladığım hastalarımla iletişimimi dahi devam ettiririm. Onların hormon düzeylerini bizzat kendim takip etmeyi tercih ederim. Hastalarımızın tiroid rahatsızlığıyla ilgili herhangi bir kafalarında takılan soruda bana ulaşmalarını tercih ederim. Kendilerine tecrübemde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizlere sağlıklı günler dilerim. Sadece